Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead on birinci sezon yedinci bölümü az önce izledim ve hemen izler izlemez sizlerle bölüm incelemesini hazırladım. Gerçekten de mükemmel bir bölümü geride bıraktığımızı düşünüyorum. Aynı zamanda bölümün sonuna baktığımızda sekizinci bölüm için çok önemli bir noktada bitti. Önümüzdeki bölüm olan sekizinci bölümü zaten bildiğiniz üzere final sezonunun ilk partının ilk final bölümü olacak. Bu anlamda hikayeye baktığımızda bizleri nereye götürdüğünü çok bariz bir şekilde gösterdiler. Özellikle de sekizinci bölüm anlamında bütün beklentilerimin karşılandığı bir bölüm olacak gibi gözüküyor. Daha dün sizlerle yayınlamış olduğum sekizinci bölüm hikayesini sizlere bahsettiğim gibi sekizinci bölümde Orakçıların sonunu göreceğiz ve Commonwealth'in Alexandria önüne dikeldiğini görmek mümkün olabilir. Daha fazla sekizinci bölüm ve yedinci bölümden bahsetmeden önce hala bölümü izlemediyseniz bu videoya devam etmeden önce önemli spoilerlara maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Bu arada çoğunuzun alışık olmadığı şekilde gün içinde bölüm analizini paylaşmam çoğunuza garip gelebilir ve şaşırmış olabilirsiniz. Gelecekte sizlerle daha hızlı bir şekilde yayınladığım videolar ve farklı içeriklerde olacağını unutmayın. Bu yüzden kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Daha önce sizlerle yayınlamış olduğum videolarda da pek çok tahmin hakkında konuşmuş ve yedinci bölümden beklentilerimden bahsetmiştim. Hatta çok öncelerinde sizlere yedinci bölümünde bir din adamıyla karşılaşan Gabriel'ın belki de öleceği bölüm olabileceği tahmininde bulunmuştum. Fakat bölümün bitmesiyle beraber bu tahminin gerçekleşmediğini görmek biraz üzse de ölmediğine en azından sevindim diyebilirim. Bölümün geneline baktığımızda Yumiko'nun kardeşinin gerçek mesleğini bu topluluktan sakladığı için yargılandığını, daha doğrusu yargılanacağını ve askerler tarafından götürülme tahminim hakkındaki beklentim doğru çıktığını görmek beni çok mutlu etti. Tüm bunların yanı sıra Sebastian Milton, Angelica'nın da söylediği gibi Pamela'dan önce tanıtıldı ve gerçekten de bu karakterin ilk başta Sebastian olduğunu hiç de tahmin etmemiştim. Çünkü benim beklentim onun dizide on bir on ikinci bölümde çıkacağı yönündeydi. Daha sonra o sinir bozucu hareketlerine bakar bakmaz bu kesinlikle Sebastian olabilir diye düşünürken onun Pamela'nın oğlu olduğunu bizlere tanıtmaları çok güzeldi. sekizinci bölümde annesi Pamela'nın da bizlere tanıtıldığını görebiliriz. Sebastian Milton beklediğim gibi çok sinir bozucu bir karakter olarak karşımızda olacak. Gerçekten de öyle sinir bozucu bir karakter ki Eugene gibi bir ismi bile deli etmeyi başardı. Hatta şöyle ki şiddet konusunda özellikle de aklımıza son gelecek isim olan Eugene gibi birinin bile yumruk atmasına sebep olduğunu düşündüğümüzde gerçekten de o şımarık tavırları, saçma sapan hareketleriyle insanları çıldırtacak, sadece insanları değil çizgi romanda olduğu gibi Mercer'ı da deli edeceğinin ilk sinyallerini daha şu kısacık sahnede bizlere gösterdiler. Çizgi roman takipçilerinin bildiği üzere Sebastian bu topluluk ve hikaye için çok önemli bir isim olduğunu sizlere defalarca söyledim ve bu konu hakkında sizlerle pek çok video yayınladım. Tıpkı çizgi romandaki gibi o şımarık tavırlarını görmek çok hoşuma gitti. Çizgi roman okumayanların, kanalımı takip etmeyen kişilerin belki bu karakter hakkında çok da fikir sahibi olmadığını görebiliriz. Ama çizgi romanda o yaptıklarıyla gerçekten de hepimizin hafızalarında unutulmayacak bir karakter olmayı başarmıştı. Bu anlamda bu karakterin nedenli önemli olduğu hakkında henüz dizinin arka planında çok fazla takip etmeyi sevmeyen ve olduğu gibi izleyen kişiler farkında değiller. Bu kişiler önümüzdeki bölümlerde onun yaptıklarıyla beraber herkes onun nasıl sinir bozucu bir karakter olduğunu öğrenecektir. Dediğim gibi çizgi roman okumayı çok fazla umursamayan kişiler onu sadece Sebastian olarak adlandırıp valinin oğlu olarak göreceklerdir ama dediğim gibi bambaşka bir karakter olacağı aşikar. Bu sahnede her ne kadar aylaklar üzerlerine doğru gelmiş olsa da hiç umurlarında olmaması, zaten güvenlikler olduğu için sen kim oluyorsun da karışıyorsun tarzındaki modu bile sinir bozucu olmaya yetti. Mercer başta olmak üzere pek çok önemli ismin sinir olduğu bir karakter olarak karşımızda bu sezon olacak. Çoğunuzun bu karakterden nefret edeceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda bu karakterin önemli bir karakterimizin ölümüne sebep olduğu için ayrıyeten ondan nefret duyabiliriz. Eğer ki çizgi roman okumadıysanız şu an önemli bir noktaya değineceğim. Hemen atlayabilirsiniz. Sebastian çizgi romanda birini öldürmüştü. O isimse Rick Grimes'tan başkası değildi. Şimdilerde Rick'in dizide yer almadığını düşündüğümüzde ve çizgi romanla olan paralelliğin olmayacağını hesap ettiğimizde Sebastian önemli bir karakterimizin ölümüne yol açacaktır. Onun canlandırmış olduğu karakterin tüm bu detayları en kötü karakterler arasında olmasına yol açacak. Mercer gibi bu toplumun en üst düzeyinde görev alan birisine bile yapmış olduğu hareketler onun ne kadar da sinir bozucu olduğunu da yine gösteren örneklerden sadece biri. Tüm bunların yanı sıra yine bizlere bu bölümde benim beklentilerimden sizlere bahsetmiş olduğum Yumiko'nun görevinin Pamela tarafından önemli bir noktada sunulduğunu, onunla tanışma şansının olabileceğine dair tahminimin de doğru çıktığını görmek gerçekten de keyif verdi. Ama açıkçası ben Pamela Milton karakterini daha önceki videolarımda da sizlere bahsettiğim gibi en azından ikinci partta görmeyi bekliyordum. Daha yedinci bölümde onun çıkacağını sinyallerini verdiler. Büyük ihtimalle sekizinci bölümde bizler ilk kez Pamela'yı göreceğiz. Böylelikle benim beklediğimden çok daha erken bir şekilde onu karşımızda görmek beni inanılmaz mutlu edecektir. Belki de onu ilk kez göreceğimiz ortaya çıkacağı sahne her ne kadar Alexandria olabileceğini tahmin etsem de belki de Yumiko karşısında onu görebiliriz. Çünkü bunun temelini bizlere bu bölümde hazırladılar. Fakat yine bizleri şaşırtıp o randevuya bir bahane bulup gelmezse Pamela'yı bu sefer bizler Alexandria önünde karşımızda görebiliriz. Zaten yumruk attığı gerekçesiyle hücreye atılan ve sorgulanacak olan Eugene'ın kurtarılması açısından Lance Hornsby bu bölümde önemli bir teklifte bulunmuştu. Gelmiş olduğu topluluğun detaylarının verilmesi karşılığında onu oradan çıkarabileceğini ima etti. Bu yüzden de böyle bir olay gerçekleşirse ve Lance Alexandria'nın yerini öğrenirse oraya sadece kendisi gitmeyecek ve bu topluluğun valisi olan Pamela da ona eşlik edecektir. Sizlerle sürekli videolar yayınladım ve yedinci bölüm hakkında da tahminlerimi paylaştım. Umarım ki bu videoyu izleyenler ben söylememe gerek kalmadan bölümü izlerken tahminlerinin doğru çıktığının farkına varmıştır. Genellikle yorumlarda hiçbir tahminimin doğru çıkmadığından bahsettikleri için olumlu yorumlar alamıyoruz ne yazık ki bu konuda. Ayrıca yine tüm tahminlerimin yanı sıra doğru çıkan şeylerden bir diğeri de fısıldayanlar konusunda Negan'ın bir öğretmen gibi onlardan öğrenmiş olduğu bütün taktikleri Maggie, Elijah gibi isimleri anlatırken görebileceğimizi söylemiştim. onuncu sezona baktığımızda Fısıldayanlar hikayesinde özellikle Alpha, Beta gibi önemli isimlerin bu aylak sürülerini nasıl yönettiğini, bunun için nasıl bir eğitim aldıklarını ve verdiklerini bizlere göstermemişlerdi. Ve böyle bir detayı onların yerine Negan'ın vermesi çok farklı ve güzel oldu. Maggie'nin ise bu konudaki tavrı ve göstermiş olduğu bu çok önemli detaylar sayesinde Meridian'ın başı büyük bir belaya girecek gibi gözüküyor. Özellikle de bu eski askerlerin gücünün karşısında yapılabilecek en deha taktik buydu. Ve böyle bir noktada Maggie'nin Negan'ı dinlemesi çok güzel detaylar arasında yer alıyor. Bu arada bu iki karakterin bu bölümde bir nevi yüzleşmeleri de çok güzeldi. Aslında hepimizin farkında olduğu Negan'ın yapması gereken bütün bu olayların, öldürmesi gereken bütün bu insanların keyiften olmadığını ve kendi topluluğu için, kendi insanlarını düşündüğü için, onların intikamını alması gerektiği için yaptığını bizler sürekli bas bas bağırıyoruz. Her ne kadar Maggie bunu anlamak istemese de bence bu bölümde Negan çok güzel bir şekilde kendisini ifade etti. Zaten geri dönüp baktığımızda yine bu başına gelenler olsaydı nasıl davranırdı sorusuna kendisinin hiç de değişmediğini, sadece bu sefer üçünü herkesin gözünün önünde değil, hepsini tek tek öldürmeyi tercih ederim diyerek Negan çok güzel bir cevap verdi. Aynı zamanda Negan'ın vermiş olduğu Grace'in babasının ölüm örneği de mükemmel detaylardan. Her şey aslına baktığımızda iki topluluk için karşılıklı ve kendi adamlarının intikamı için gereken neyse o dönemde onu yaptılar. En azından kaç bölümdür ikili arasındaki o iyileşen diyalogların ortak iş yapmasına kadar gelmesinden dolayı ben çok mutluyum. Sonunda bu ikili ortak bir amaç doğrultusunda hareket ederken görmek ve karşılıklı olarak birbirlerini anlamaları için önemli adımlar atmalarını izlemek bu bölümün çok değerli anlarından biriydi. sekizinci bölüm için sizlere bahsetmiş olduğum hikayede özellikle Alexandria'ya geri dönen Daryl'ın yanında Leah olabileceğini söylemiştim. Bu bölümde bu iki karakterin bulmuş olduğu bu kişiler karşısında Leah'nın kalbinin iyi yönünün bizlere gösterilmesi ve her ne kadar emir altında olmuş olsa da emri çiğnemesi de dikkatimizi çeken detaylardan. Bu olayın hemen ardından Leah'ya bir şey söylemek için çabalasa da Daryl telsiz yüzünden söyleyemedi ve sahne yarım kaldı. Bence gelecek bölüm Daryl'ın yapmış olduğu tüm bu numaralar Leah'dan af dilemesi ve onu Alexandria'ya geri götürmek için orakçılara karşı birlik olmak için teklifte bulunduğunu görebiliriz. Bu ikiliyi sekizinci bölümde yan yana görmek, orakçılara karşı beraber hareket ettiğini görmek beklentilerim arasında olacak. Genel olarak bu bölüme baktığımda gerçekten de güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ve sekizinci bölüm için sadece bir hafta kaldı ve böylelikle bizler dokuzuncu bölüm için uzun bir ara vereceğiz. sekizinci bölüm için çoğu şey kurgulandı. Önümüzdeki bölüm bizleri bekleyen Maggie ve Negan'ın yönlendirmiş olduğu, organize ettiği bu aylak sürüsünün Meridian'a doğru yola çıktığını göreceğiz. Böyle bir sonla bitirmeleri de bölümün güzel anlarından biriydi. Genel olarak benim yedinci bölüm hakkındaki görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Zaten sizlerle hafta için yayınlayacak olduğum farklı farklı videolar mutlaka olacaktır. En yakın zamanda sizlerle sekizinci bölüm fragman incelemesini de paylaşacağım. En güncel videoları, en hızlı analizleri kanalımda bulabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.